İsra suresinin 76 ve 77. Ayetleri. Şimdi bu ayette Resulullah'ın Mekkeli müşrikler tarafından Mekke'den çıkarılmak istendiği anlatılıyor. Ve diyor ki eğer böyle olursa, yani seni gerçekten Mekke'den bunlar çıkarırlarsa hani bilsinler ki sen de bil ki onlar da orada fazla kalamayacaklar. Peki çıkardılar mı? İşte onunla ilgili ayetlerimiz var. Mesela Muhammed suresiyle başlayalım. 47. surenin 13. ayeti. Bu ayette ve sonraki ayetlerde göreceğiz ki evet onlar Resulullah'ı Mekke'den çıkardılar. Yani Resulullah çıkarıldı Mekke'den. Şimdi bu Muhammed suresinin 13. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ve keeyyin min kariyetin hiye eşeddu kuvveten min kariyetikelleti ehrecetke. Aynı fiili kullanıyor. Ahrece. Seni çıkaran, sürüp çıkaran kentinden daha güçlü nice kentler vardı zamanında. Yani Mekkeliler, evet şu an onlar güçlüler, kuvvetliler ve seni buradan çıkardılar onlar. Ama onlardan çok daha kuvvetli nice kentler vardı zamanında. Ne oldu? Ehleknahum. Biz onları helak ettik. Yok ettik onları. Fela nasıra lehum. Hiçbir şekilde onlara yardım eden biri de olmadı. Yani Allah'ın azabından onları hiçbir şey, hiçbir kimse koruyamadı. Ama bu ayetten neyi net bir şekilde öğrendik? Kariyetikelleti ahrecetke. Seni çıkaran kariye, kent dedi. Kent ahalisi. Resulullah çıkarmışlar yani. Ondan sonra o çıkış anını veya çıkma kararını tartıştıkları olaydan haber veren bir ayet var. O da Enfal suresi 30. ayeti. Orada da Cenab-ı Hak onların bu durumlarını şöyle haber veriyor. Diyor ki ve iz yemkuru bikellezine keferu li yusbituke ev yaktuluke ev yuhricuke. Bir zamanı hatırla. Ne olmuştu? Hani kafirler bir zamanlar seni gerekiyorsa tutuklamak ya da öldürmek ya da sürgün etmek, seni bulunduğun yerden çıkarma konusunda planlar kuruyorlardı. Bir yerde toplanıyorlar ve orada Resulullah'ı tartışıyorlar. Tutuklayalım mı, öldürelim mi ya da buradan çıkaralım mı diye. Ve yemkurune ve yemkurullah. Onlar planlar kuruyorlardı ama Allah da plan kuruyordu. Allah'ın da bir planı vardı. Vallahu hayrul makirin ve en iyi planı kuran da Allah'tır her daim. Onlar o planlarını uyguladılar ama Allah'ın planı gerçekleşti ve çok geçmeden Mekke'de onlar da fazla kalamadılar. Allah'ın planı tıkır tıkır işledi. Peki onunla ilgili bir ayetimiz daha var. Tevbe suresinin 1-13. Ayeti var. Orada Hudeybiye anlaşması yapılmış yıllar sonra, o zamandan sonra inmiş bir ayet geçmişe atıfta bulunuyor. Diyor ki Hudeybiye'de ettikleri yemini bozmuş. Hani 10 yıl boyunca taraflar birbirlerine saldırmayacaktı, şu bu falan var ya, hatırlıyoruz o anlaşma şartlarını.
Müşrikler biliyorsunuz anlaşmayı hemen bozuyorlar çok geçmeden. Allah diyor ki Hudeybiye'de ettikleri yemini bozmuş ve hemmu bi ihracir rasul ve Allah'ın elçisini Mekke'den çıkarmaya kastetmiş bir toplulukla savaşmayacak mısınız? Onu çıkarmışlar Mekke'den. Üstelik sadece onu mu? Ve ihracir rasul ve hum bedaukum evvele merra, ve savaşı da üstelik ilk başlatan onlar. Biliyorsunuz Bedir'de ilk savaşı kalkıp onlar geldiler, açtılar. İşte onlara karşı savaşmayacak mısınız? Etahşevnehum. Onlardan mı çekiniyorsunuz yoksa? Fallahu ehakku en tehşahu in kuntum mu'minin. Eğer sizler inanıp güvenmiş kimselerseniz çekinmeniz gereken Allah. Hiç kimseden çekinmenize gerek yok. Bakın burada da onların Resulullah'ı çıkardıklarından bahsetti. Aynı Tevbe suresinin 40. ayetinde bu sefer o çıkarılma esnasında Allah'ın Resulullah'a olan yardımından bahsediyor. 39. ayette sizler diyor hani Resulullah'a yardım etmeyecek misiniz? İlla tensuruhu 40. ayet. Sizler ona yardım etmezseniz bilin ki fakat nasarahullah, Allah ona yardım etti zamanında. Ne zaman? İz ahrecehu'llezine keferu. Ahrece. Kafirler onu çıkardıkları zaman. Mekke'den çıkarıyorlar. Çıkmak zorunda bırakıyorlar Resulullah'ı. O zaman Allah nasıl? Thâniyetneyni, iki kişiden ikincisi olarak, yani Hazreti Ebubekir'le birlikte Resulullah biliyorsunuz birlikte çıkardı. İki kişiden biri olarak çıkardıkları zaman ona gereken yardımı Allah gösterdi. Yani en yalnız olduğu zamanda bile Allah ona yardım etti. Şimdi sayıca kalabalıksınız. Buna rağmen mi siz ona yardım etmeyeceksiniz? Haşa, bu Cenab-ı Hakk'ın çok umrunda değil. Ona her zaman yardım eder de siz imtihanı kaybediyorsunuz. Yoksa Resulullah'ın siz tek kaldığına falan bakmayın. Allah onun yanında ama siz yanında mısınız? Onu düşüneceksiniz. İşte idhuma fil gari. O zaman ikisi mağaraya sığınmışlardı. Ebubekir radıyallahu anh'la. İz yekulu li sahibihi. O zaman arkadaşına şöyle diyordu Muhammed. La tahzen innallâhe ma'ana. Sakın üzülme. Allah bizimle beraber. Allah sizinle beraber olduktan sonra kimse galip gelebilir ki? Hiç kimse galip gelemez. Peki fe enzelallahu sekinetehu aleyhi. Bakın Allah da ona bir sekinet indirdi. Bir iç huzuru verdi. Ve eyyedehu bi cunudin lem teravha. Sizin görmediğiniz ordularla onu destekledi Allah. Ve ceale kelimetellezine keferu sufla. Ve kafirlerin sözünü de boşa çıkardı. Hani o kadar planlar yaptılar, şunu yaptılar. Ne oldu? Ne onu yakalayabildiler, ne tutuklayabildiler, ne öldürebildiler. Hiçbir şey olmadı. Ve kelimetullahi hiyel ulya. Ama en yüce söz daima Allah'ın sözüdür diyor. Buradan da onların Resulullah'ı oradan çıkmak zorunda bıraktıklarını net bir şekilde öğrendik. Bir ayetimiz daha var. O da Mumtehine suresi 60. sure. Onun ilk ayeti. Orada Allah Teala diyor ki ey inanıp güvenenler, ey iman edenler, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları sakın veliler, kendinize yakın dostlar bilmeyin. Kim onlar? Tulkûne ileyhim bil mevedde. Ha, sizler onlara karşı sevgi besliyorsunuz, sevgi gösterisinde bulunuyorsunuz.
Ama وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُمْ مِنَ الْحَقِّ. Ama onlar size gelen gerçeği görmezlikten geliyorlar. Ona karşı kafirlik yapıyorlar. يُخْرِجُونَ الرَّسُولَ وَإِيَّاكُمْ. Ve onlar kim aynı zamanda? Onlar hem Resulü hem de sizi, yani onunla birlikte orada inanmış olanları çıkardılar. Çıkaran kimselerdir onlar Mekke'den. Niçin? En tu'minu billahi rabbekum. Sizler sırf Rabbiniz olan Allah'a inanıyorsunuz diye. Sadece mümin oldunuz diye onlar sizi oradan çıkaran insanlardır. Siz bunu unutup şimdi onları kendinize yakın dost mu bileceksiniz? Yapmayın diyor böyle. Çünkü onlar tekrar bir fırsatını bulurlarsa yine size başınıza iş açmaya çalışacaklar diyor. Bütün bu ayetlerden Mekke'de inen bu 76. ayette onlar seni neredeyse çıkarmak için yerinden oynatmaya az kaldı falan diyor. İşte bu gerçekleşmiş. Bir müddet sonra Resulullah Mekke'den çıkmak zorunda bırakılıyor ve Medine'ye hicret ediyor. Ondan sonra neler yaşanıyor? İşte Allah diyor ki bunlar da ardından seni çok fazla kalamayacaklar. Çünkü daha öncekilere uyguladığımız sünnet, yani kanun budur. Hep böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak.